Şimdi dersi mobil cihazlardan takip edenler için temel blog uygulamamızı sadece DartPad kullanarak yapacağız. Bunun için boş bir uygulama çerçevesine ihtiyacımız vardı. Boş uygulama çerçevesini sıfırdan yazabilirsiniz. Ben ders uzamasın diye kopyalayacağım. Zaten yeni bir projeye başlarken boş uygulama çerçevesini olduğu gibi alıp üzerinde çalışmaya devam edebiliyorduk. Bu şekilde yapıştırdım. Daha önce bu ana ekranımın olduğu scaffold döndüren widget'ımı ben tek parça oluşturmuştum. Yani scaffold hem app bar'ı tutuyordu hem de ekrandaki diğer bileşenleri tutuyordu. Bu kez scaffold sadece app bar tutacak. Yani bu widget sadece app bar tutacak. Ekrandaki diğer bileşenleri başka bir widget'tan oluşturacağım. Çünkü app bar sabit kalacak. Fakat ekrandaki diğer bileşenler değişecek. Bu yüzden stateful widget kullanmam gerekiyor. Stateless widget'ta ekran bir kez oluşturuluyordu ve uygulama kapanana kadar sabit kalıyordu. Stateful widget'ta ise eğer programda bir değişiklik yapıldıysa stateful widget içindeki bileşenler yeniden çiziliyor. Bu yüzden onu stateful widget'tan oluşturacağım. Önce şu scaffold döndüren widget'ımı değiştirmek istiyorum. Scaffold iskele demekti. Bunun adı iskele olsun artık. Ve Material App'ta artık iskele isminde bir widget döndürsün. Ve artık ana ekranı scaffold container döndürmesin, bir ana ekran döndürsün. Ana ekran isminde bir widget döndürsün. Ben de bu ana ekran widget'ını bir stateful widget'tan oluşturayım. Şimdi normalde stf yazıp enter'a basınca kod editörleri, Visual Studio Code, Android Studio vesaire otomatik olarak stateful widget yapısını oluşturuyor. Ancak şu an DartPad'in böyle bir özelliği yok. Bu yüzden bu yapıyı ya sıfırdan yazacaksınız ya da kopyalayacaksınız. Şu an için sıfırdan yazmak epey ileri düzey bilgi gerektirdiği için bu yapıyı kopyalayacağız. Zaten bu yapılar Flutter geliştiricileri tarafından da sıfırdan yazılmazlar genelde. Çok özel bir durum olmadıkça yazılmazlar. Kod editörleri zaten tamamlıyor. Şimdi bizim stateful widget yapımız burada notlarımızda var. İnternette arayarak da stateful widget araması yaparak da bulabilirsiniz. Ben kursun içinde makale olarak bu yapıyı veriyorum.
Bunu buraya yapıştırdım. Stateful widget yapım şuradan şuraya kadar bir yapı normalde otomatik olarak oluşuyor. Şunu sileyim şimdi. Bu yapı otomatik olarak oluşuyor. Gördüğünüz gibi iki parçadan oluşuyor. İki tane class var. Alttaki class bizim state'imizin olduğu kısım. Yani ekranımızın, bileşenlerimizin o anki durumunu tutuyor. O bileşenlerde bir değişiklik olursa bu state durumu da değişiyor ve ekrandaki görünüm de değişiyor. Bu oluştuğu zaman, yani kod editörlerinde imleç otomatik olarak buraya geliyor. Ben buraya widget'ın adını yazacağım. Yani ana ekran widget'ı yazacağım buraya. Ana ekran yazacağım. Ve ben bunu buraya yazdığım zaman normalde şurada, şurada ve şurada, şurada otomatik olarak widget'ın adı yazılıyor. Ancak Dartpad'de bunların hepsini kendimizin yazması gerekiyor. Widget'ımızın adı ana ekrandı. Buraya da yazmam lazım. Ve buraya da yazmam lazım. Sonra şuraya ve de buranın içine. Evet, şu an artık oldu. Bize herhangi bir uyarı vermiyor. Doğru yazmış olmamız lazım. Stateful widget yapımızı oluşturduk. Biz şimdi basit bir blog, temel bir blog uygulaması yapacağımız için ekranda da blog yazıları göstermemiz lazım. Bu yüzden içine blog yazılarımızı koyacağımız bir değişkene ihtiyacımız var. Bu değişkeni tanımlayacağız. Bu değişkeni stateful widget yapımızın alttaki class'ının, yani state'in içine yazıyoruz. Süslü parantezin içine @override ifadesinin üstüne yazacağız. Şimdi değişken adımızı yazalım. Blog yazısı olsun. String bir değişken olacak. Değişken türünü başına yazıyorum. Eşittir diyorum. Bu şekilde oluşturuyorum. Buraya da bir karşılama mesajı yazalım. Bu değişkenimiz hem karşılama mesajını tutacak hem de biz daha sonra bu değişkeni değiştirerek içine blog yazılarımızı da koyacağız. Ve şimdi artık ekranda gösterebiliriz. Container'ın child parametresini aktif ettim. Önce bir center widget koyuyorum merkeze alsın diye. Bunun içine de text widget koyuyorum. Text diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Text widget koyuyorum. İçine artık blog yazısı değişkenimizi koyabiliriz. Run diyerek çalıştırdım.
Değişkenimizin değeri ekranımızın ortasında artık görünüyor. Şimdi artık bizim diğer yazılarımızı göstermemiz lazım. Mart yazısı diye bir blog yazısı gösterelim. Yani az sanki bu yazı Mart'ta eklenmiş gibi bir Mart yazısı oluşturalım. Bunu nasıl yapalım? Mesela burada buton olsun. Butona tıklayalım. Burada yeni yazımız görünsün. Mart ayı yazımız görünsün. Buraya o yüzden bir buton vermek istiyorum. Bu butonu da işte bu bloğa hoş geldiniz yazısının, şurayı düzelteyim. Hoş geldiniz yazısının altında vermek istiyorum. Yani şu text widget'ın altında. Şimdi normalde bunu buraya koyamıyorum. Çünkü center child diye bir parametre almış. Parametresi var. Bu tek bir widget alıyor. Birden fazla widget koyabilmek için şimdilik bunu siliyorum. Text widget koymayacağım. Text widget yerine bir column widget koyacağım. Column widget adı üstünde kolon sütun anlamına geliyor. İçine konan widgetları alt alta diziyor. Ve column widget'ın artık child'ı yok. İçine birden fazla widget aldığı için children diye bir parametresi var. Children parametresinin yazımı da azıcık uzun. Normalde aslında yazabilirsiniz de ama kod editörleri bunu otomatik olarak tamamlıyor. Children yazıyorsunuz, Enter'a basıyorsunuz. Şu yapı otomatik olarak oluşuyor. Bunu ben kopyalayayım buradan. Column children. Ve burada bir köşeli parantez daha olacak tabi. Şu şekilde bir yapı otomatik olarak oluşacak. Kodlarımızı bir formatlayalım. Formatlayamıyoruz tabi şu an mobil görünüm ayarlı olduğu için. Ama sizde görünecektir. Mobil cihazınızı masaüstü görünüm ayarladıysanız şurada format yazısı olacaktır. Tıklayınca o da çıkacaktır. Aynı şekilde bilgisayardan da DartPad kullanıyorsanız burada format yazısını görüyor olmanız lazım. Şimdi artık kolonun children parametresini aktif ettim. Şu yapı otomatik olarak oluşacak normalde. Oluşmadığı için biz kopyaladık. Ve widgetlarımızı bu köşeli parantezin içine koyacağız artık. Artık ayrıca child diye yazmama gerek yok. Zaten bunun içindekilerin widget olacağını biliyor. Ve biz bu widgetları virgülle ayıracağız. Şimdi ben bunun için text widget'ımı tekrar koyuyorum.
Blog yazısı. Ekranda şöyle bir değişiklik oluyor. Çünkü mesela biz önce bir container döndürmüştük. Burayı dolduruyor. Onun içine bir center widget koymuştuk. Center widget da içine konulan şeyleri merkeze alıyordu. Ve column widget center widget'ın içinde olduğu için ortalandı bu şekilde. Burada hayali bir sütun var. Hayali bir kolon var. Ve onun içindeki widget'lar da böyle alt alta diziliyor. Mesela birden fazla text widget koyalım içine. Nasıl bir görünüm elde edeceğiz? Blog yazısı. Bu şekilde alt alta diziyor. Fakat ben istiyorum ki aynı zamanda merkeze de gelsinler. O yüzden kolon widget'ın bir parametresini aktif etmem gerekiyor. Onun ismi de main axis alignment. Şu şekilde yazılıyor. Yani kod editöründe çalışırken bunları böyle her şeyi aklımızda tutmak zorunda değiliz aslında. Yani baş kısmını yazınca öneriyor. Biz de arasından seçebiliyoruz. Siz mesela ne yapabilirsiniz? Notlardan da bakabilirsiniz. Böyle kopyalayabilirsiniz de bu kısmı. Ben şu an yazacağım. Daha kopyalayabiliriz de, evet, aynen. Ya da görmeniz için yazayım ben. Bu parametreyi bu şekilde yazdık, aktif ettik. Ana eksen hizalaması gibi bir anlamı var. Daha sonra benim bu parametreyi aktif ettikten sonra buna ne yapmak istediğimi, buna ne yaptırmak istediğimi de yazmam gerekiyor. Büyük M ile yazıyorum bu sefer. Main axis alignment nokta center diyorum. End var, işte sonunda gösteriyor. Start var, en başta gösteriyor. Herhalde varsayılan olarak start olması lazım buradan başladığına göre. Biz merkeze almak istediğimiz için center yaptık. Virgülü koydum. Run diyelim, bakalım ne olacak. Muhtemelen bir şeyi yanlış yazdım. Olmazsa kopyalarız. Main axis alignment nokta center. Şunu kopyalayayım bir bakalım.
Evet, muhtemelen harf hatası yapmıştım. Şu an göremedim. Önemli değil. Bunu bu şekilde yazdığım zaman artık widgetlarım merkeze alındı. Yani kolon widget'ın children'ları, şu text'ler merkeze alınmış oldu. Artık bunu gördüğümüze göre şu fazladan koyduğumuz text widget'ları silelim. Onların yerine bir tane buton koyalım. Raised buton koyacağım. Raised buton basitçe şuna benzeyen bir buton. İşte şöyle dikdörtgen şeklinde. Ortasında da butonun ismi yazıyor. Tıklayınca çalışıyor. Böyle bir buton. Bu butonumuzun da şöyle bir yapısı var. Bunu da zaten kod editörüne bu baş kısmını yazınca öneriyor. Enter'a basıyorsunuz. Şu yapı otomatik olarak tanımlanıyor. Bunun hepsi değil de zaten şimdi göstereceğim. Şunu da şimdilik sileyim. Şu yapı otomatik tanımlanıyor. Yani raised buton şu parantezlerin arası. OnPress özelliği de otomatik aktif oluyor ve boş döndürüyor. Bizden bir fonksiyon bekliyor. Yani tıklayınca ben ne yapayım? OnPressed. Tıklayınca ne çalışsın diye şu yapı otomatik olarak oluşuyor. Şöyle kalsın. Bu bizim butonumuz. Buraya bir fonksiyon vermemiz lazım. Şimdi önce bunu bir çalıştıralım. Bakalım nasıl görünüyor. İşte böyle görünüyor buton. Basınca çalışacak. Şu an fonksiyon olmadığı için çalışmıyor. İsmi de yok. İsim verelim. Bunun child parametresini aktif ediyorum. Raised butonun. İçine bir text widget koyuyorum. Mart yazısı olsun. Tıklayınca Mart yazısını bize göstersin. Run diyerek çalıştırdım. Artık Mart yazısı ismi de görünüyor. Şimdi artık fonksiyonu tanımlamam lazım ki şuraya fonksiyon verebilelim ve butonumuz işler hale gelsin. Fonksiyonu da değişkeni tanımladığımız yerin altına tanımlayacağız. Fonksiyonumuzun adı Mart göster olsun. Yani Mart yazısını göster anlamında. Parantezlerimizi açıp kapattık. Süslü parantezleri açıp kapatıyoruz. Şimdi ben burada yeni bir yazı göstermek için yapacağım en kestirme yol buradaki değişkenin değerini değiştirmek. Ve yine öyle yapacağız. Blog yazısına, blog yazısı değişkenimize yeni bir değer atayacağız.
Bunun içeriği, şu an temsili bir şey vermek istiyorum. Daha sonra lorem ipsum gibi uzun bir metin vererek uygulamayı daha farklı bir görünüme kavuşturabiliriz. Şu an temsili olarak bir Mart yazısı veriyorum içine. Bu şekilde. Bunu çalıştıralım. Bir değişiklik olmayacak. Çünkü fonksiyonumuzu burada henüz tanımlamadık. Fakat burada bir şey var önemli. Stateful widget kullanırken state'in durumunun değişmesini istiyorsak bu fonksiyonumuzu bir set state içine almalıyız. Set state diye bir yapımız var. Set ayarlamak demek. State'in durumunu ayarlıyor. Fonksiyon çalıştığı zaman bu set state'in içine yazdığımız kodlar çalışacak ve state'in durumu değişecek. Ekrandaki bileşenler de değişecek. O yüzden set state yapısını yazacağım. Set state yapısı da bir sürü parantezden oluşuyor. Bunu da bu şekilde kopyalamak istiyorum o yüzden. Sıfırdan yazmak isterseniz buradaki bütün parantezleri dikkatli bir şekilde koymanız gerekiyor. Set state yapısını da yine Google'dan arayarak bulabilirsiniz. Ben makale içinde de verdim. Buradan da kopyalayabilirsiniz. Önce şunun içeriğini silelim. Set state yapısını editöre tamamlattığınız zaman set yazıyorsunuz. Size öneriyor. Enter'a basınca şuradan şuraya kadar bir yapı otomatik olarak oluşuyor. Bu kodlarımı direkt fonksiyon içine yazmıyorum da fonksiyon içine koyduğum set state yapısının içine yazmam gerekiyor. Yoksa state durumu yeniden ayarlanmıyor. Artık ben değişkenimi buraya yazıyorum. Yeni değeri burada atayacağım. Mart yazısı. Böyle bir şey olsun. Noktalı virgülle kapattım. Artık fonksiyonum hazır. Normalde biz Dart dilini çalışırken fonksiyonu bu şekilde çağırıyorduk ve bu çalışıyordu. Ama artık bir Flutter uygulaması yazdığımız için benim bu fonksiyonun hangi durumda çalışacağını belirtmem lazım. Dart programları normalde birinci satırdan başlayarak satırlar sırasıyla işletiliyordu. Sıra bu satıra geldi mi bu işletiliyordu. Ama artık Flutter programı olduğu için benim bu fonksiyonun ne zaman çalışacağını söylemem lazım. Bu fonksiyon bu butona çalışınca işlesin istiyorum. Bu yüzden fonksiyonu buraya vereceğim. Mart yazısı diyorum. Normalde fonksiyonlar parantez açıp kapatılarak kullanılıyordu biliyorsunuz. Ancak onPressed özelliği böyle bir şey istemiyor. Diyor ki <clears throat> ben zaten senin bana bir fonksiyon vereceğini biliyorum. Bunu bu şekilde yazman yeterli diyor.
Şimdi bu fonksiyonu bu şekilde yazdık. Artık hazır. Pardon, fonksiyonumuzun adı Mart gösterdi. Altını çizmiş zaten. Böyle bir fonksiyon yok diyor. Artık var. Mart göster fonksiyonu. Hala altı çizili ama birazdan düzelecektir diye düşünüyorum. Evet, bu neden bunu böyle yaptı? Bir sayfayı yenileyelim. Tanımlı değil diyor. Bir bakalım, Mart göster fonksiyonu hazır. Fonksiyonumuz aslında tanımlı. Evet, yanlış yazmışız tabii ki. Küçük m ile olacaktı. Run diyerek çalıştırdım. Artık fonksiyonum aktif hale geldi. Butonum aktif hale geldi. Tıklayınca Mart yazısı görünüyor. Şimdi tabii ki sadece Mart yazısı olmasın. Birden fazla yazı olsun, buton olsun ve yazı olsun. Bu yüzden benim şu raised butonundan bir tane daha yapmam lazım. Şu şekilde yapıyorum. Raised buton, yani altına hemen virgülden sonra raised butonun bittiği yerin ardından bir tane daha koyuyorum. Burayı virgülle ayırmam yetiyor. Çünkü children widget içerisinde zaten children içinde. Bu yüzden bunu bu şekilde yapabiliyorum. Raised buton dedim. On pressed özelliğini açıyorum. Buraya yeni bir fonksiyon vermem lazım. Bu da Nisan göster olsun. Sonra child parametresini aktif edip text widget koyup bir tane isim verelim. Butonumuza Nisan yazısı. Bunu çalıştıralım. Hata aldık. Çünkü hata almamızın sebebi henüz böyle bir fonksiyon yok. Onları birazdan tanımlayacağız. O yüzden önce diğer butonlarımızı da tanımlayalım. On pressed özelliğini aktif ettim. Bunun adı da Mayıs göster olsun. Mayıs yazısını göstersin. Child parametresini aktif edip text widget'ımı koydum. İsmini Mayıs yazısı olarak veriyorum.
Bir tane daha buton tanımlayalım. Bunun altını neden çizmiş? Birazdan anlarız. Evet, çünkü burada buton yazmam lazımdı. Evet, şimdi düzeltecek. Raised buton bir tane daha tanımlıyorum. On pressed. Normalde kopyalayabilirim ama görmeniz için bunu bu şekilde yapıyorum. Haziran göster. Child parametresini aktif edip siz kopyalayabilirsiniz de. Ama yazarsanız elinizde alışmış olur. Haziran yazısı dedim. Bunu birazcık daha daraltalım. Evet. Şimdi artık butonlarım hazır. Ama hata vermeden göstermesi için fonksiyonlarını da tanımlamam lazım. Fonksiyon yapısını şuradan kopyalayalım. Yani burada var ama şu an bunu bu şekilde kopyalayamıyorum. Kayıt modunda olduğu için. Bunu da yapıştırdım aynı fonksiyonu. İsmini değiştiriyorum. Nisan göster yapıyorum. Nisan yazısı dedim. Şurayı blog yazısı eşittir. Evet. Bu böyle bunu algılamadı gibi. Tekrar bir yapıştırayım. Evet, şimdi sıkıntı yok. Nisan göster dedim. Mayıs göster diyorum. Öteki fonksiyonumda Haziran gösterdi. Bu şekilde. Kodlarımızı biraz düzeltelim. Bunun adı Haziran olsun. Adı değil de değişkenin değeri. Yani yazının metni. Temsili yazımız. Evet, fonksiyonlarım da artık hazır. Zaten fonksiyonlarımın isimlerini butonların onPress özelliğine tanımlamıştım. Bakalım nasıl çalışıyor.
Gördüğümüz gibi artık 3 4 4 tane butonumuz var. Her biri bize farklı bir yazı getirecek. Mart bloğa girdim. Bloğa hoş geldiniz diye bir karşılama mesajı beni karşılıyor. Mart yazısına basınca Mart yazısı ekrana geliyor. Nisan yazısına basınca buradan içeriğini değiştirmemişiz. Bakalım Nisan yazısı. Nisan göster. Evet, bunu da Nisan yazalım. Mart yazısına basınca Mart yazısı, Nisan yazısına basınca Nisan yazısı, sonra Mayıs yazısı ve Haziran yazısı ekrana geliyor. Temel blog uygulamamız şimdilik bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.